Şimdi de Mersin'de çayın kralı Karali Çay'a konuk olduk. Yanımızda Çukurova Bölge Müdürü Sayın Lokman Kaba Bey var. Siz tanıyabilir miyiz?
İsmim Lokman, soy ismim Kaba. 1974 Rize doğumluyum.
Ürün çeşitliliğiniz hakkında bize neler söyleyeceksiniz Lokman Bey?
Ürün çeşitliliğimiz müşterinin talebine göre, yapılan kamuoyu araştırmalarına göre en yüksek lezzetten isteyen müşteriye de ürünümüz var. Daha ekonomik ürün isteyen müşteriye göre de var. Bir de özellikle organik çay üretimimiz var ki yani sertifikasını almış olduğumuz ilk ürün ve üretilen yerde bakmış olduğumuz zaman ürün insan olmadığı yerde yetişiyor. Yani hava, su ve toprak kirlenmemiş bir şekilde. Ayrıca firmanın bal, zeytin, süzen, demlik çeşitleri bulunmakta. Bunları da bütün ürünleri kendisi üretip hazır hale getirip müşterinin içimine ve kullanmasını hazır hale getiriyor.
Peki doğal ballarınızın özellikleri nelerdir?
Bal çeşitlerimiz kestane, çiçek ve çam balı. Çam balını Muğla bölgesinden orada gezici arıcılıkla temin ediyoruz. Yani herhangi bir fason ürün yaptırmıyoruz. Birebir kendimiz yapıyoruz. Çiçeği Türkiye'nin hemen hemen her yerinden hangi iklim uygunsa oradan alıyoruz. Kestane balı yine Rize bölgesinden ve Bursa bölgesinden. Onun da belirli bir üretim zamanı var. O zaman da bize bağlı olarak çalışan arıcılarımız gidip orada peteklerini kuruyor. Daha sonra ürünü üretip hazır hale getiriyoruz.
Lokman Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak izleyicilerimize tüm ürünlerimizi gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Sloganımız olan her gün yeniden doğan çay, çayın kralı.